Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynuyoruz arkadaşlar. Daha çok böyle korku oyunları gelmesi için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaki müziği duyuyorsunuz. Ne kadar korkunçluğa bakın. Din din. Mayo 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 her neyse. Arkadaşlar saate bakın solda. Saat gece 2:08 ve başlayalım arkadaşlar. Normal modda oynayacağız tabi. İşte paran çantasını bu 20 tane filan canavardan da uzak dur. Evet. Şimdi oyunu biliyorsunuzdur umarım. Evet arkadaşlar, buradan bir şeyler çıktı mı? Hayır. Buradan da çıktı mı? Hayır. İki tane bulduk şimdiden, yani hayır dedik de her neyse. Bir şey yok. Yine bir şey yok. Buradan arkadaşlar sesim kısık geliyor çünkü saat gecenin 2, yani bağırmak istemiyorum. İnşallah sinirlenirim ya da korkup bağırmam. Yoksa aile bireyleri yani anladınız siz. Evet, buraları açalım, mutfağın çekmecelerini. Bir şeyler var mı? Yok. Bu gözlüğü de alalım. Şimdi bu bizim eleman neredemiş? Birazdan bakarız. Yani bunu kısıtlı kullanmamız lazım arkadaşlar. Yoksa nanayı yeriz. Evet. Müziğimizi la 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 la. Evet, yeter bu kadar müzik. Arkadaşlar. Evet. Kaç tane topladık çanta? Bir başka numara. Şimdi bunu böyle yapalım. Ne diyor? Bir sürü gizli kitap. Adam burada ne yapıyordu? Lanetli kitaplar, ritüeller ve kurbanlar. Bu iyiye alamet değil. Hadi canım, cidden mi? Eski bir küre. Şu an burası hariç herhangi bir yerde olmaya çok isterdim. Ben de şu an çok isterdim de maalesef. İşte bir sürü şey var. Bunların hepsini okumaya gerek yok arkadaşlar yani. Yani buradan işimiz bitti. Bence çıkalım artık. Bunun sesi geliyor mu? Evet. Biz burada arkadaşlar bir koli asla gönderilmemiş. Ne diyor? Bir koli gönderilmiş. Burada da bir adres var. Nasıl ya? Bu benim adresim. Aman aman. Arkadaşlar biz nereye geldik? <gasps> Burada. Bağırma sakın. Bağırma. Arkadaşlar bu video vallahi çok zor olacak. Bakın. Git buradan artık, git. Lütfen gider misin dostum? Arkadaşlar bu gitmiyor, ne yapacağız? Başka bir şey var mı, onu okuyak bari. Aa, bir çocuğun çizimine benziyor. Harbiden. Tamam, buralarda kilitli. Evet, gözümüzü alalım. Tamam. Şimdi koşsak mı? Bilemedim ki. Bu eleman buradan çıkış arkadaşlar. Daha üst katlar alt katlar var. 20 tane toplayıp hemen çıkmak istiyorum. Güzel yani arkadaşlar, bunun devamında da gelir böyle hard modda, zor mu, zor ne ya? Zor modda filan çekebilirim yani. Kolay da. Bilmiyorum, kolay çekmem. Evet, bakalım nerede bu eleman? Şimdi yukarı birinci kata geliyor. En üstte çıkar mısın? Şu an burada. Bakın sese bakın. Bak televizyonlar GG.
Evet, biz buraları açtık tamam. Değil mi? Gözüm bak kör olacak şimdi, aman aman. Arkadaşlar şimdi ne yapayım ben ki? Nerede ki acaba? Vallahi ben ne yap? Allah gözüm kör oluyor. Tamam dur artık dur. Evet. Bir daha bakayım mı? Arkadaşlar alt kattayken ben hemen yukarı çıkmam lazım. Evet koş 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 koş. Tamam yukarı çıktık arkadaşlar, başardık. Burada bir aile tablosu var. Ama böyle çok eski ve korkunç duruyor arkadaşlar. Şimdi 7 tane bulduk. Geriye kaldı 13. 13'ü de bulursak geriye kaldı 11. Buradan da bir tane çıksın. Bir şeyler de çıkıyor da anlamadım. Burada ne varmış? Uuu, bir tane bulduk ve geriye kaldı 10 arkadaşlar. Evet son 10. Yapabilirsek kaçıyoruz. Ve başka turda oynamayacağım arkadaşlar. Bu video kısa olacak çünkü. Yani ne bileyim. Ölürsek tabii bir tane daha gelir. Biz balta bulduk mu? Bulamamışız. Sıkıntı. Şimdi biz ne yapalım ki? Bu nerede bu eleman? Eleman ne yapıyor? O aşağıda. Tamam. Arkadaşlar bunun sesi çok korkunç. Korkunç yani, sıkıntı oluyor. Biz aynı yere mi geldik? Evet aynı yere geldik. Şimdi arkamızdan bir çıksa var ya. Ne komik olmaz. Kötü olur. Evet buradan da neler var? Güzel. Hepsini deniyorum arkadaşlar. Bütün çekmeceleri, değişik şeyleri deniyorum. Buradan göz çıkıyor diye biliyorum. Hadi çık. Çık artık. Bakın çıktı. Evet başka bir şey var mı buralarda? Çekmeceler boş. Karşı odaya geçelim. Oo, 6 tane kaldı. Buradan çıkar mı? Çıktı. Buralarda yok. Bunda var mı? Burayı da açılmıyor. Evet. Bu odaya girelim. Şimdi tamam. Bu odada bir sürü çıkacak arkadaşlar. Güven. A, testere. Şimdi oraya gidelim. Hayır. Kapat kapat kapat. Sakın. Göz al. Yani bir sürü göz oldu arkadaşlar. Burada başka yoktur ya. Son kaç tane bilmiyorum. Kaç tane daha kaldı? Bu üst katta. Eyvallah olsun. Arkadaşlar. Anahtar da bulduk. Anahtar nerenin? Buranın mı? Yo. Nereye açacağım? Allah Allah arkadaşlar. 17 3 tane daha bulmamız lazım. Ama bunu bulur da ben nasıl ineceğim? Tam burada arkadaşlar. Herhalde. Bekle, kullanmayacağım şimdi. Azıcık bekleyelim arkadaşlar, konuşalım filan yani. Yani evim F bloğu tanıtalım. Her böyle oyunlarda değişik evler bulursak tanıtıyoruz. Burada iki tane koltuğum, yani bir tane çift koltuk, iki tane de tek koltuğumuz var arkadaşlar odamızda. Bir tane saatimiz var, antika saat. Bir tane sehpamız, bir tane dolaplar arkadaşlar ve bir tane müzik var. Bu kadar. Bir de kitaplık.
O tamam, bu alt katta. Arkadaşlar hızlıca git git git. Bu en alt katta olduğu için ben nasıl alta ineceğim bilemiyorum. Şimdi bir dakika. Müthiş hızımızla gidiyoruz arkadaşlar. O kadar hızlıyız ki yani. Bizi tutan yok, tutan. O şeyle, testereyle burayı keseceğiz. Tamam. Buradan bir şeyler çıkması lazım. Ne çıktı? Hiçbir şey. Ben buraya gireyim mi? Gittim. Nereye geldim? Kesin burada arkadaşlar yine. En alta inip 3 tane alıp çıkmam lazım. İnşallah başarırım. Evet, çok dikkatli oynamam lazım arkadaşlar. Son bir kere basayım mı? Basayım mı? Bekle. Buradan bir kaybolsun. Ona göre basacağım. Evet, bekliyorum arkadaşlar kaybolmasını. Burada da yatak var. Yani neyse, burayı da tanıtacağım her yeri ben. Bu ne böyle, her yeri tanıtıyorum. Hadi artık git. Kör olacağım. Arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Arkadaşlar en yukarıda. Biz de en alta indik. Şimdi buraları dolaş. Evet. 3 tane bulursak müthiş. Fareler selam. Al. Güzel. Burada vardı bir şey olması lazım. Evet, göz var. Gözü de alalım. Lazım olur. Buralarda filan. Yani bilmiyorum. Bakmak istemiyorum. Yakalanmak hayatta istemiyorum. Son bir tane. Son bir tane arkadaşlar. Bulduk. Şimdi biz çıkışı bulup nasıl kaçacağız? Güzel soru. Evet. Burası açılıyor mu? Ama anahtar bu. Bir sürü biz boşuna topladık. Tam bu nerede? Arkadaşlar koş. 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 Koşamadım. Koşamadım. Bu buraya inecek. Ben buraya saklanıp arkadaşlar 50 saniye bekleyip sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, 10 saniye kaldı artık. Bir gözümüzü kullanalım. Harita var işte burada, biz öyle bir şey. Şu an bu en alt katı şerefsiz. Ben buradan koşabilir miyim? Ama bu nerede? Bir dakika, koşayım mı arkadaşlar? Son bir kere daha basayım mı? Bekle. Bekle. Arkadaşlar koş. Koş. Kaç. Kaç. Boş ver, boş ver. Arkadaşlar. Az kalsın gidiyorduk. Arkadaşlar yani çıkışı bulmamız lazım. Kaçamıyoruz. Bu sıkıntı. Ben buradan nasıl çıkacağım? Güzel soru.
Ben buradan nasıl çıkacağım? Koşayım mı? Arkadaşlar bu yukarı çıktı, güzel. Ve sonunda kaçıyoruz dostlar. Arkadaşlar sonunda kaçıyoruz. İnşallah inmez. İnerse bittik demek. Evet. Evet. Ve kaçtık arkadaşlar. O olamaz. Bu oydu. Bundan eminim. Resmen aynısıydı. Bu yerin terk edilmiş olması gerekiyordu ve şimdi ben onu görüyordum. Neden oyun beni çağırmaya devam etti? Hala gölgelerin içinde olduğu düşüncesinden kurtulamıyorum. Ne yapacağım? İşte bir şeyler diyorum. Evet arkadaşlar kaçtı. Evet arkadaşlar kaçtığımız süre 8 dakika 57 saniye, çok uzun belki olabilir normal için. Evet arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Toplayalım bir dakika. Daha çok böyle videonun
Descarguen este juego que está bien bueno.
Daha çok böyle videonun gelmesi için arkadaşlar kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Şu an mesela saat kaç olmuş? 2:19 arkadaşlar. Gece 2'de video çektim ve korkunçtu yani azıcık da olsa. Ama daha çok böyle değişik korkunç şeyler gelir arkadaşlar. Hoşçakalın. Takipte kalın. Bay bay.